Herkese merhaba arkadaşlar. Çok ani bir vlog açılışı sizlere.
Çok ani bir plan oldu.
Bu dörtlü bir anda Babadağ mangal yakmaya gitmeye karar verdi. Ve şu an yoldayız ama yanımda hiçbir ekipman yok. O yüzden saçma sapan bir vlog olabilecek, olabilir, olacak.
Ama çok sesli bir şey yapmayacağız ki.
Evet, çok sesli bir şey yapmayacağız.
Evet, bir de orada çok gürültü olmayacak ya.
Aynen, dışarıda gürültü yok.
Doğru.
Gayet duyulur sesimiz.
Bence de.
Eski günlerdeki gibi.
Aynen öyle. Şimdi Met markete gideceğiz. Marketten reklam yok.
Reklam.
Marketten etmet bir şeyler alacağız.
Zıvır zıvır.
Çekerim size. Şöyle bir açılış yapayım dedim. 45-46. Görüşürüz.
<laughs> Buradayız.
Hepsini ben kokoreç. Ben niye buradayım ki? Karşıya geçeceğim.
Arkadaşlar biz şu an Esin'le Berkay soğan almaya gitti. Esin soğan yemiyor ama biz mangala koymak için soğan alacağız. Biz de bari şey alalım. Kanat falan alalım. Hani onlara bakalım. Boş boş geziyoruz.
Et işte. Et alacağız işte.
Evet ama pirzola alacağız değil mi sadece?
Karışık. Pirzola da alacağız, şiş de alacağız.
Bize karışık verir misin şunlardan bir şeyler?
Bugün sana kameramanlık görevi yükledim derin.
Tamam. Kasabınız. Yoluna taş koydum.
Et balık.
Kafam şeye benziyor bugün. Elmer var ya, bilir misin?
Yok ya.
<laughs> Ekmek kafalı. Ne? Hayır, kokoreç yapmayacağız. Saçma. Ben böyle kokoreç yemem zaten.
Sınırsız kokoreç mi?
Saçmalama.
Lütfen aç, elim üşüdü. Elim bu. Ne aldınız? Oh my god. Şuna bakın. Sepetimize bakın.
Hadi.
Et şurası. Şiş var.
Tamam, şiş al. Et şiş, tavuk şiş alacağız dedik.
Şiş alalım.
Alalım.
Ama
Ama 800 lira.
bu ne? Pirzola, tavuk pirzola. Bu çok zor olur bunu yemesi.
Şu. Burada kanat yok. Soslu kanat var dediler. Bitmiş mi?
Kanat alalım madem sossuz.
Bize var dendi.
Bu ne markası? B pilici mi dedi? İki tane alayım mı?
Aldığımız da B piliçti zaten pirzola.
507.
Şu hazır şeyler var ya.
Gram, onlar kaçar gram?
600.
Kenara gel. 600 600 mü?
Evet. Bir tane mi alayım?
Bir tane al. Veya bu şişin daha azı varsa.
Tamam. Bu şiş çok mu? Sen çık tamam. Nerede?
Nerede? Tamam, çok gramına bakarız.
750 gram. Daha az. Ah, 666 gram. Ama bu ne?
Ne bu?
Bu başka bir şey.
O başka bir şey.
Şey o.
Bu iyi bence.
Kelebek bu.
Tamam ya.
Tamam.
Bence bu iyi.
Bence de iyi.
Laf çıt çıt yeriz ya.
Okey.
Aynen.
Tamam.
Hiçbir şey ziyan olmayacak bugün.
Tarihi ne bunun? 507 iyi mi bunların tarihi?
İyi iyi iyi.
Arkadaşlar iyiyse yorumlara yazalım.
Bugün
<laughs>
Bunun alacak yok, okey.
Et şiş alacağız, bir de pirzola alacağız.
O zaman okey.
<laughs> Berkay topla.
Tabaklanmadan.
<laughs>
Ne yenir başka mangalda?
Meze istiyor musunuz? Meze istiyor.
Aa,
Ha, bence alınır.
Aferin sana.
Okey, biz gidelim. İstediğin bir şey var mı? Okey.
Atom. Atom acılı ezme, Köpoğlu ve atom aldık arkadaşlar.
Neler aldın? Evet.
Şimdi devam ediyoruz. Aa, ekmek.
Ekmek.
Knorr baharatlara gidiyoruz arkadaşlar.
Şey alacağız. Tavuk kanadını biz şey aldık ya, sossuz aldık ya çünkü soslu yoktu.
Rakı mı?
Hazır sos almaya gidiyoruz.
Rakı mı? Şaka.
Hayır.
Berkay bizi kaybedecek. Yaşasın. Şekerleme, şekerleme, şekerleme. Yetçilik, kuru gıda.
Şurada ne var? He. Evet.
Hepsi kuru gıda.
Tamam, çeşniler burada.
Çubuk ben soracağım. Normal baharat alacak mıyız? Tuz muz var değil mi?
Onlar vardır. Arkadaşlar baharat aldım. Arkadaşlar bu arabayı taşımak bana kaldı. Arabayı çeviremiyorum. Çok ağır. Ay. Hiçbir şeyin fiyatına bakmıyoruz bu arada. Kasada sürpriz olacak bize her şey. Neyse olsun. Mangal değil mi bu?
3 tane yeter mi?
Yeter.
Bence yeter ya.
200 de alalım bulunsun.
Ha, fazladan dursun orada.
Şimdi bu 1 kilo. Etin tanesi 5-6 gram desen 250 tane falan et var orada.
Hadi ya.
Tabii.
3 tane alalım.
10 lira zaten ya. Ona tavuğun kendi şişi var.
Tavuğun kendi şişi var değil mi?
Var.
Aynen.
Bir
Oğlum bak
Değil mi?
ete takacağız aynen.
etin bak o çöp yarışmalarında 6 gram diyorlar tanesine. 6-9 gram.
Olur.
Direkt şu mu?
Şaka yapıyorum. Başka neyimiz var alacak? Burada çeşidi. Oğlum.
Geçmiş ha. Çıkartacağım onu.
Şunlar güzel olmuyor mu? Ama küçük mü?
Ya.
Şunlar nasıl?
27.05 hepsi.
O da geçmiş. O mu? Üretim tarihi olmasın?
Ha 2026'ymış.
Yani çekirdeğin tarihi uzundur.
Üretim tarihi 27.05 mi? E iyi o zaman.
Yani 2 gün önce.
Bu yeter mi?
Tuzlu mu ne?
Ya tuzlu bir değil gibi bu.
Ama çok şey duruyor. Çok mu şey?
Neydi bu harbi ya?
Ben karışmam.
Ne?
Tuzsuz mu bu ya? Şu 2 gün önce paketlenmiş bu lan.
Tuhaflar. Oo iyi.
Ya tuzlu oranı biraz az gibi geldi.
Ama
Şu daha iyi duruyor bence.
şu mu tuzlu? Şu daha iyi.
Bu tuzlu aynen.
Bu ne zaman? 31.05.2025. 2 gün sonra üret. Biz kaçıncı aydayız ya?
6, 5.
6. aydayız biz.
Oğlum bayağı geçmiş o zaman.
Aa 6'dayız ha.
Bir aylık bunlar.
O bir aylık. Bu 2 günlük. Kuru yemiş bir şey olmaz ki.
Şuradakiler taze. Oradakiler kutuda kalanlar şey.
İyi midir bir aylık?
Taze alabileceğimiz bir yer yok.
Bunu alalım mı ya?
Aynen. Buna şükredeceğiz.
Ha yeterli mi?
Kaç? Hesap tahmini alalım arkadaşlar.
Hesap tahmini.
Hemen hızlıca herkesten.
1800 lira sadece.
Ben 3500 diyorum.
Hı.
3400 falan.
3200 lira.
Bence 3000. 3300'lerde bir şey.
Oha ya, herkes aynı şeyi söyledi.
3336.
Yani ben 10 lira fark verseydik yani.
3336 mı? Abartısın.
Yamuk ama şeyde düzeltirsin açıda.
Yok yamuk izlesin. İyi, sorun yok. Ne?
Nereye geçsek?
Girelim mi?
Ha.
Bu bizim o şey.
Alman bize. Ben bir sigara alır mısın?
Duydular.
Lan ne diyorsun lan?
Yumurtalı Çin eriştesi mi yiyelim? Okey.
Benim hiçbir şey gelmedi ellerime bakıyorlar.
Onu da koydum ya. Geçin.
Kaç tuttu? 2000.
2500 küsür.
Arkadaşlar hesap 2500 tuttu. Kimsenin hesabı tutmadı. Ama bu iyi bir şey. Ucuz.
Evet, market alışverişimizin sonuna geldik arkadaşlar. Hiçbiriniz tutturamadınız. 2500 lira küsür tuttu.
Çektim size.
Sen çektin.
Size kanıtlamak için çektim bir daha.
Şimdi de Babadağ yoluna gidiyoruz.
Saat 5 olmuş. Artık gidelim.
Evet, daha gideceğiz. Et pişireceğiz, yiyeceğiz.
Daha işimiz çok.
Önce fotoğraf çekileceğiz.
Fotoğraf çekeceğiz.
Aynen, ışık varken.
Öyle görüşürüz. Bye.
Bölüm bölüm yaparım.
Arkadaşlar biz geldik.
Hayır, versene.
Bakın burada kim var?
Girmiyor, girmiyor. Versen girer ama.
Sosis. Şimdi tahinin bir tanesini yiyeceğiz. Çünkü çok güzel koktu ve canımız çekti. Upsi.
Kısa kollu oldu işte.
Bir şey diyeceğim, çok sırıtmıyor biliyor musun?
Değil mi? Kısa kolluymuş gibi. Değil mi?
Evet, sanki modeli öyleymiş gibi.
Bayağı da sırıttı bu arada.
Hayır ya, modeli öyleymiş gibi arkadaşlar.
Oversize. Oversize o. Saçım kaldı.
<laughs>
Yok, tam.
Mini etek mi? Mezun tayfa.
Güzel fotoğraf.
Şimdi dışarıda bir fotoğraf çekeceğiz. Esin'in mezuniyet fotoğrafı. Bize de çekilmesini istediği için cübbesini ve şeyini getirdi. O yüzden dördümüz burada fotoğraf çekeceğiz.
Güzel olmuş mu?
Ben böyle her şey
Çekin or çeker.
Bakın.
Bu köpek yeni mi ya?
Hayır ya. Boksörleri 5'li oldu.
Arkadaşlar bu gerçek değil, buna inanmayın. <laughs>
Tam şurası olur, burası olur.
Hayır, burası olmaz.
Burası olmaz, evet.
Gümüş yat. Gümüş gelme, git.
Gümüş, otur. Otur.
Evet, fotoğraf çekimimiz devam ediyor. Şu köpeğin şımarıklığına bir bakın. Dünyanın en şımarık köpeği.
Gümüşün şımarıklığını gördünüz mü? Mangala bu kıyafetle mi gelinir?
Mangala gideceğimizden haberim yoktu çıkarken.
Kimse seni uyarmadı mı?
Esri'nin bok yemesi.
<laughs> Hey dostum.
Berkay da beni çek.
Yüksel dostum.
Derin sen de fotoğraf çek bizi de gruba direkt atayım.
Şu şeyini bir...
Evet arkadaşlar.
Hepsini yapıyorum.
Sayın tavuklarımızı marine edeceğiz şimdi.
Ay şuna bıçak getir ya.
Bıçak nerede?
Neyse ama mikrofonumuz olsaydı.
Yok mikrofonumuz.
Atardım.
Yok mikrofonumuz. Unutun artık.
Sakin ol.
Evet, hijyeni görüyorsunuz. Bir yandan temizleniyor, bir yandan etlerimiz baharatlanıyor.
Benim eli de bu mangala atsak.
Lezzet bu eldeki bakterilerden geliyor zaten.
Bakteri değil, yeni yıkadım.
Yeni yıkadı tabii, biz gördük de. Yine de.
Şunlar çöp. Yıkadığım tepsiyi düşürdü.
Kurudu işte. Kuruttum.
E tamam. Bana niye o zaman
Derin kavga etmeyelim videonun içinde lütfen.
bağırıyorsun?
Allah'ım yarabbim. Etlerimizi dizdik. Şimdi de Berkay mangalı yakmaya çalışıyor orada. Görüyorsunuz. Kızlar içeride salata yapıyor. Ben de oturuş gökü izlemeci.
Esrin Hanım. En son balık yapıyordunuz bu şekilde. <laughs> Aynen bu açıda. Evet, salata malzemelerimiz.
Salataya malzemesi tamam.
Ensalada.
Ensalada con tomato.
Elim hala et kokuyormuş gibi.
Benim kokmuyor, git bir daha yıka. Pis pis.
Yıkadım. 3 kere yıkadım.
Git.
3 kere yıkadım. Tamam, ben senden daha çok yıkadım.
Aa, kamera.
Mangal niye yanmadı?
Gördünüz mü, itiraf etti yakamadığını.
Yakamadım.
Evet, mangalımız şöyle. Başardı. Gördüğünüz gibi yandı arkadaşlar. Berkay ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Fırladı üstüme.
Orada. Hangisi? Böyle şey parıldadığında. Bakın arkadaşlar. Gümüş her şeyi anlıyor. Otur. Ama oturuyor şu an.
Kalk.
Kalk.
Yuvarlan.
Gümüş sevdir bakayım kendini.
Gümüş yat. Dön.
<laughs> Bak şimdi kameranın karşısında yapmayacağını tuttu.
Gümüş gel.
Sen hiç böyle bir köpek değildin.
Gümüş gel bari de. Gel. Gel. Hı. Tamam dur. Yat. Otur. Heh, aferin.
Bakın. Ha. Uhu. Aferin.
Tamam bu kadardı.
Artık takıl kendi kendine.
Tamam ne
Evet, meze almayın metrodan. Et ve tavuk alın. Gözünüz kapalı gidin alın.
Hı hı. 10 numara.
Biz kefiliz. Ama bizim kefil olduğumuz her şey kötü çıkıyor.
Şey gibi. Adnan Ziyagil neydi adı?
Selçuk Yöntem.
Selçuk Yöntem.
Gerçekten o görüntü. Şu an yanına koydum. Berkay iyi pişirmiş misin?
Güzel güzel yapmışsın.
Yapmış bence de.
Lavaş nasıl ağzının yanındaki?
Atlayacak şimdi eline.
Gümüş.
Otur.
Oğlum gökyüzüne bakın lan. Makara vallahi.
Işıkları gelmiş.
Hayır bitirmedik, son part değil mi?
Evet arkadaşlar, gece saat 3.30 hala daha et pişiriyoruz. <laughs>
<laughs> Hala yiyoruz.
Et şişlerimiz pişiyor daha. Saatlerimiz kaç gösteriyor? 21.13. Reklam yaptık Rebecca. <laughs> Öyle işte yavaş yavaş yiyoruz işte ya. Acelemiz mi var sanki?
Okey oynayacaktı.
Anca okey oynayamayız o kadar. O zaman buradan toplanıp gidip locada oynarız.
<laughs> Nar portakal eşliğinde.
Ateşimiz söne yazdı arkadaşlar.
Ateşimiz sönmüş.
Hatta bence bu sönük bir ateş.
Söndü. Ayağına damlamasın.
Ha Derin ne oldu? Kar yağıyor. Derin manifest dans yap bakayım. Hadi.
Yemeklerimizi yedik. Okey, oynayacağız. Ver bana, ben çekerim.
Gel gel gel. Çevir kamerayı çevir.
Nereye geliyor? Iy, arkadaşlar.
Ay bu ne?
Şu böceğe bakın arkadaşlar. Saçma sapan bir vlog ya.
O böcek şu an Berkay'ın elinde. Ya nereye yiyeceksin? Nereye yiyeceksin?
Gençler.